Herkese selamlar. F1 24 kariyer modunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün 11. turdayız ve buraya da yarışacağız. Red Bull Ring'de yarışacağız. Bir önceki bölümde pek iyi bir sonuç alamamıştık. Herhangi bir yağmur görünmüyor. Evet, ilk turumuzu atalım. Bataryayı hala tamir edemedik mi biz bunu ya? Parçaları değiştirdim ben ama. Orta lastiklerle başlıyoruz. Tabii ki sprint yarışları orta lastiklerle yapılıyor. Sonra yarışta, gerçi bunun 3. turunda yumuşak lastiklerle, bir de ana sıralama turlarında ona markayı kilitledik. Biraz geç frenlediğimiz için en genişten aldık. Dikkat. Güzel. Burası çok zıplıyor. Gaz kes. Aman. Körbler çok sıkıntı. Bu arada bir tane şey aldım. Bedava puanlarla yeni bir kask satın aldım. Eskisi çok çirkindi.
P18.
8.yiz. Pist güzel bence. Biraz daha iyileştirmemiz lazım sadece. Bir tur daha atalım. Bir tur daha atacağız ama bataryamız yine bozuk. Ben onu değiştirdim diye hatırlıyorum yarıştan önce ama tabii ki değiştirmemişiz. İyi bir çıkış alamadık pek ya. Şu an az öncekiyle aynı zamanlardayız. Burada az önce hata yapmıştık tabii ama şimdi biraz daha iyi.
And we've dropped to P12.
12.liğe kadar düştük mü ya? O kadar yavaş mıyız? Burada da az önce biraz erken frenleyip çok genişten almak zorunda kalmıştık. Evet, şu an daha iyiyiz. Ve çizgiden geçiyoruz ve 9.'yuz. Bir tur daha atmayız tahminimce. Bakalım. Bir tur daha atalım. Zaten 5 dakika kalmış. Son turumuzu atarız. Buradan dikkatli. Biraz daha iyi bir çıkış. Evet.
Daha iyi bir çıkış yaptığımız için bayağı bir zaman kazandık. Şurada. Oradan da iyi bir çıkış sağlayabilirsek. Evet, güzel. Sanırım şu anlık ikinciliğe ikinci seansa gidebiliriz gibi görünüyor. Benzinimiz tabi azaldığı için araba hafifliyor ve daha hızlı gidiyorsunuz. Şuna bak. Çok fren kullanmamaya çalışalım da. Yaklaşık bir saniye iyileştirdik. Birinciyiz. Birinciyiz. Verstappen'i de geçtik. Bunu beklemiyordum ben. Bayağı iyi. Böylece birinci seansı birinci tamamlıyoruz. İkinci sıralama turlarında artık bakalım ne yapacağız. Yeni bir seanstayız. İkinci sıralama turlarındayız. İş almayalım. Yani ilk seanstan sonra hani İspanya gibi, bu benim ayrıca sevdiğim pistlerden de biri. Biraz blokaj var. Önümüzdekine yetişemeyiz. Yani burada da belki hani ilk 1-2'lere falan oynayabilir miyiz acaba? Çünkü arabayı bayağı bir güçlendirdik. Bunu ben söyleyeyim. Bayağı bir güncelleme geldi. Ki bundan sonraki yarışta da sanırım birkaç tane daha güncelleme getireceğiz. Ve ayrıca yapay zeka da galiba bu pistte pek hızlı değil. Onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi yani bazı pistlerde çok hızlı oluyorlar. Bazı pistlerde normal hızlara geliyorlar. Arada diğer insanlar da kendi sıralama turlarını atıyorlar. Çizgiden geçiyoruz ve şu anlık üçüncüyüz. Bir tur daha atıyoruz. Benzinimiz tabi azaldı şimdi. Biraz daha hızlı olacağız. Bir de biz az önce bayağı bir hata yapmıştık. Bir tane blokaj var zaten. Şu viraj, az önce geçtiğimiz ilk virajdan sonra çıkış çok önemli. Yani şimdiden bile neredeyse 0.1 saniye kazandık. Ve şansımıza belki önümüzdekinin rüzgar tüneline giremeyeceğiz değil mi? Yok. Bataryamız tabii ki problemli gene. Bu hafta sonu da. Normalde biliyorsunuz yani şimdi daha fazla bitiyor. Çünkü hasar almış o parça motordaki. İlk 10'a gireriz ya. Şu an ilk 10'a gireriz gibi.
Körbleri çok agresif kullanmayalım. Araç halen daha pek stabil değil. Dördüncülüğe yetti bu ya. Son birkaç virajda bayağı bir zaman kaybettim. Hemen hızlıca bir tur attım çünkü şu an 10.'yuz. Bayağı geride kaldık. 1.05'lere inmemiz lazım. Ya birinin arkasında rüzgar tünelinde olmanız aslında pek işimize yaramıyor bizim. Çünkü bizi yavaşlatıyorlar genelde. Ya da ben onlara yetişeyim diye hep işte geç fren yapıyorum, bilmem ne yapıyorum psikolojik olarak. Onlara hep hata yaptığımız için 0.5 saniye ilerideyiz ama şuradan güzel taşmamamız lazım. Hemen bataryamızı açalım, DRS'e girelim. Hemen çizgiden geçiyoruz ve dördüncüyüz.
That last lap moves you into P4. Great job.
Evet. Böylece sıralama turlarını bitiriyoruz. Dördüncü başlayacağız. Şu an iyi görünüyoruz ya. McLaren'lar önümüzde. Max Verstappen pole pozisyonunda. Bakalım yarışta neler yapacağız.
Alongside me here today in the commentary box.
Herhangi bir pit stop yapmadan yarışa başlayacağız. Bakalım. Evet, orta lastiklerdeyiz. 12 tur olacağı için şöyle 13 turluk benzin bize yeterli. 5 kırmızı ışık. 2 McLaren ve Verstappen'in arkasında başlıyoruz dördüncü olarak. Norris'i geçeceğiz.
We're accumulating some wear on the MGUK.
Norris'i geçiyoruz ilk turdan.
To manage this, we're going to need to lower our ERS deployment mode.
Güzelce geçiyoruz. İlk turdan bunu yapmayı başardık. Bizi geri geçmeye çalışıyor. Vermemeye çalışacaktık ama düzlükte içeri dalalım. O Ferrari de gelmiş. Çizgiyi alıp sarı bayrak kalktı bir süreliğine ama sonra geri düzeldi. Sanırım biri blokaj yaptı.
That's a decent start. Good job.
Perez ve Albon kapışması da daha ilk turdan. Perez ilk şeydeki o ilk virajdaki çıkışımız iyi olsaydı Norris'i arkamızda bırakabilirdik ama bu abiler çok hızlı hala kapışıyorlar. Piastri ve Verstappen. Verstappen birinciliğini korumaya başarıyor. Herkes şimdi trene geçiş yaptı yeniden. Pist zaten yeteri kadar hızlı olduğu için yarışta kısa sürecektir. Güzel. Norris'in arkasına geldik bile. Biraz erken frenleyip güzel çıkış yapmaya çalışalım ama başaramadık. Arkayı çok kaydırdık. Gaza çok yüklenmememiz lazım. Arkamızda Charles Leclerc var.
Bu da içeri gözetliyor ama şu anlık giremez. Biraz çıkışta zaman kaybettik. Oh, wow, wow, wow. Norris'in motoru arızası. Güzel. İşimize yarar bu. Üçüncülüğe yükseliyoruz.
Okay, clear.
Herhangi bir güvenlik aracı da çıkmaz sanırım buradan. Charles Leclerc de bizi geçip podyuma yükselmek isteyecektir. Ama Lando Norris onun önüne kırdığı için bayağı bir zaman kaybetti. 1.5 saniye kadar kaybetti. Ama biz de önümüzdekilere bayağı bir zaman kaybetmişiz.
The end.
Dikkatli. Tam istediğim gibi hızlı çıkış yapamadık ama Verstappen 1.07.3'ü yapmayı başarıyor. Üçüncü turdayız. Güzel bir başlangıç oldu yarışta. Charles Leclerc eğer o da giderse şu an ikincilik iyi gelebilirdi bize.
Caution. Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Evet diyoruz. Norris aracını güvenli bölgeye park etmiş durumda. Verstappen de pek yavaşlamışa benzemiyor. Nasıl yavaşlamış oğlum bu adam? 2 saniyeden daha fazla halen daha zaman. O yüzden bu arada Piastri Verstappen'i geçmeyi başarıyor. Evet, Verstappen gerçekten bayağı bir yavaşlamış.
Okay, so we're leading our teammate by 7.2 seconds.
Neredeyse yaklaştık onlara, görüyorsunuz. Bizim işimize gelir. Verstappen 0.9 saniye diye yetişemedik ya. DRS'e girmeye çalışacaktık ama. Onlar şimdi birbirlerini yavaşlatıyorlar. Çünkü arka arkayalar. Bu DRS'i alamadık ama yaklaştık. Bu arada Alonso Leclerc'i de geçti. Ama aramızda 2 saniye var.
The energy store's depleting, reducing our overall.
Bataryamızda sıkıntı var. Ne kadar çok batarya tutarsan o kadar hızlı bitiyor diyor bataryan. Bunu biliyoruz ama zaten bataryamız çok ya. Kaç yapayım? Sıfırda mı tutayım abi? 27 zaten. Bu arada Alonso Leclerc'i geçti. Bayağı hızlı o da. Bu arada bir de hafta sonunda herhangi bir yağmur da görünmüyor. Piastri Verstappen'e bir saniyeden fazla fark atmaya başlamış. Biz de Verstappen'e yaklaşıyoruz bu arada.
Biraz bataryamızı kullanıp onun DRS'ine girelim. Verstappen'i geçmemiz bizim açımızdan çok iyi olur. Ama yani ana yarışta olsa bunlar. Ah, biraz geç frenledik. Kırmızı iyi değil. Alonso hemen arkamızda, 1.5 saniye gerimizde. Norris yarış dışı kaldı. Piastri takım arkadaşı birinciliği elinde tutuyor şu an. Tabii ki Verstappen'in motor arızası olmasa o yani adam gidiyordu. Sıkıntısı var. Yine de ona yetişemiyoruz ya. 6. turdayız. Yarışın yarısını gerimizde bırakıyoruz. Alonso ile aramızda 2 saniye var. Verstappen yine hızlanmaya başladı. Ve evet şu an yan yanalar Piastri ile. Dip dibeler ya. Şu an yan yana giriyorlar viraja. Verstappen birinciliği elde ediyor. Ayrıca en hızlı tur da onda zaten. Bir o bir o. Birbirleriyle kapışıyorlar, çok fena.
The Red Bull driver's just moved into first place.
Evet, Red Bull birinciliği geri aldı diyor. Burada bizim araba niye dönmüyor arkadaş ya? Kaza yapacağız. Leclerc nedense baya kötü bugün. Sainz'ın da gerisinde kalmış. Burada blokaj yaşandı burada. Kim yaptı bilmiyorum onu. Verstappen yapmış olabilir. Alonso da bayağı bir yaklaştı. Leclerc bu arada takım arkadaşı Sainz'ı da geride bırakıyor. Verstappen'in de araba arızası var dedi mühendisimiz. Bir sıkıntı var ya. Oğlum madem adamın arabası...
Okay, gap ahead, 3.7 seconds.
Evet, 3.2 saniye önümüzdeki. Zaten onlara yetişmemiz değil bizim amacımız. Üçüncülüğü oynamaktı. Aman. Daha iyi bir çıkış. Tekerlerimiz biraz pert olmaya başladı. 7. turdayız daha. Herhangi bir pit stop da yapmayacağız.
Ve bataryamız da dolmuyor fark ettiyseniz. Medium'da şu an ama yine de hep 20'lerde takılıyoruz. Onu da ben bozmayayım, hep 20'de kalsın çünkü yapay zeka yapıştı arkamıza Alonso. Alonso 0.7 saniye kadar geldi. 0.6 DRS'i var sanırım. Tabii onunla aramızdaki farkı açmamız şu an çok zor artık. Sainz yavaş.
Pulling away soon.
Evet, arabanın yere tutuşu biraz düşecektir. Tekerler kötüleşti. 8. turdayız. 9'a gireceğiz. Alonso hemen ensemizde. Hemen ensemizde. Orada varlığını hissettiriyor. Alonso kardeş, ben bırakmam bunu. Buraya kadar zorla geldim. DRS'imiz var. Pardon, iyi bataryamız var. DRS'imiz yok. Alonso içeri dalacak mı? Aldı valla. Biraz daha geç frenleyip onun önüne geçmeye çalışalım şöyle. Bize oyun DRS niye vermiyor? İlk bu sektöre Alonso önde girdi aslında. Şimdi Alonso ile kapıştığımız için biz de yavaşlıyoruz. Onun da yol tutumu bayağı bir kötüleşti bu turlarda. Ve 10. tura giriyoruz. İç çizgiyi alalım, savunalım. Alonso bizi geçiyor. Geç frenlemeyle onun önüne geri geçelim. DRS'imiz de var. Bu adam nasıl bana yetişiyor? DRS'im var. Bak çarpıyor bir de. Lan. Oğlum git. Hala yanımda, git. İlla geçecek. DRS'i var. Ama onu biz geçeriz.
Place.
Sainz de bize yapıştı ya. Bak. Ne ara geldin oğlum? Senin aramızda az önce 2 saniye vardı.
Biz Alonso'nun arkasında kalalım. Şimdi onun bataryası var ama DRS'i olmayacak. DRS bizim var. Ulan çok fren yaptık. Diğer düzlükte DRS'in etkisiyle beraber Alonso'yu geçeceğiz. Yapay zeka çok hızlı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biz içeri dalalım şuradan. DRS'imiz de var. Alonso'nun yok ama Alonso nasıl bu kadar hızlı abi ya? Alonso nasıl bataryalı ve sadece DRS ile bu kadar hızlı? DRS'siz bir de bak önüme kırıyor. Lan. Halen daha çok hızlı oğlum, yeter, dur. Fren yapmaya zorladık onu. Ah, üçüncülüğü koruyoruz ama aman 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 aman. Oh, Sainz
Okay, this is your final lap of the race.
Alonso ile biraz da olsa kapışsa nefes alma açıl. Oğlum, yoldan çok taştık. Sıkıntı yok. Sainz bayağı bir yaklaştı ama içeri dalamaz. Bataryamızı tamamen açalım.
The McLaren driver's just completed a pass for the lead of the race.
Ben bunun yanına dalacağım. Güzel. Savunmamıza devam ediyoruz. Piastri Verstappen'i ne ara geçmiş lan? Birinci oldu adam. Üçüncülüğe çok yakınız. Lütfen. Vermeyelim. Aracın tekerler artık ötmeye başladı. Çünkü yol tutuşu yok. Sıkıştıralım Sainz'ı. Piastri sprint yarışının birincisi oluyor. Ve biz de üçüncüyüz. İlk defa, ilk defa, ilk defa güzel bir puan alabildik.
Okay, good job, mate. Really, really well done. That was a fantastic drive. Bring it home.
Hiç podyum alamamıştık. İlk defa podyum alıyoruz. Günün sürücüsü Carlos Sainz seçilmiş. Bayağı bir yükseldi sanırım o.
To the sprint action.
Böylece ilk defa 6 puanlık bir yarış yaptık.
Next up, we'll set the grid for the Grand Prix. So we'll see you next time.
Ama sanırım bir yarışta 4. olmuştuk en iyi. Öyle hatırlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla.